Arkadaşlar selamlar, saygılar. İddaalıyım kanalına hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah, şükür. Biz de iyiyiz. Dünkü kuponumuz kazanmıştır. Dediğim gibi güvendiğim bir kupon olduğunu dün söylemiştim. Ama tabii ki bu işler nasip işi. Bu işler kısmet işi. Yani tutacağı varsa tutuyor. Onu da söylemiş olayım. Mesela Galatasaray Hatay Spor karşılaşmasının 90 dakikasını izleseniz lan bu kupon nasıl geldi diye düşünürsünüz. Galatasaray hatta 5 tane bile gol olma ihtimali yüksekken atamadı. Hatay Spor aslında kuponun tutmasına sebep olan tek şey ne arkadaşlar? Hatay Spor'un gol atması. Eğer Hatay Spor gol atmamış olsaydı ve de Galatasaray bir tane <clears throat> gol yememiş olsaydı iki tane gol atma ihtimali %0 gibi bir şeydi. Örnek veriyorum. Bir tane gol attım mı ikinci golünü de atmazdı diye düşünüyorum arkadaşlar. Ama görmüş olduğunuz gibi kuponumuz kazandı. Oynayanlara tebrik ediyoruz. Gelelim günün kuponuna. Günün kuponunda arkadaşlar <clears throat> ya dediğim gibi fazla abanmayın. Neden abanmayın? Yani daha maçlar oturmadı vesaireler. Manchester City'nin Manchester United'dan bir galibiyet alma ihtimalini yüksek görüyorum arkadaşlar. Zenit'in de aynı şekilde galip gelmesini düşünüyorum. Antalya Göztepe karşılaşma 2.5 üstünün çıkma olasılığını da yüksek görüyorum. Çünkü maç 21.45'te oynayacak. Hava durumu tabii ki Antalya'da daha fazla olmasına rağmen yani sıcaklık daha fazla olmasına rağmen maçı 21'den 21.45'e almışlar. Umarım Antalya maçı da bol gol izleriz. Umarım kuponumuz da kazanır. Dediğim gibi arkadaşlar bu şans oyunu, dikkatli bahis alın, dikkat edin, fazla abanmayın. Karınızdan ufak ufak oynayın. Ona göre de kasalar yapıp hatta parayı da ihtiyacınız yok, o parayı da harcayın. Kazandığınız parayı oynamaya da bilirsiniz. Bu tamamıyla size kalmış bir şey. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet. Like atmayı unutmayın. Sonuçta burada emek veriyoruz arkadaşlar. Kaybetsek de kazansak da aynı şekilde olduğumuz yerde duruyoruz. Görüşmek dileğiyle.